Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere StepUp'ın çekim videosunu yapacağız arkadaşlar. Bundan iki ay üç ay önce bizler bu StepUp uygulamasının düzenlemiş olduğu airdrop'a katılmıştık. Ve şimdi çekim işlemleri başladı arkadaşlar. Çekim işlemleri açılmışken bizler de buradan çekim işlemimizi yapıp cüzdanımıza aktaracağız. Buradan kazancımızı tam olarak şöyle anlatabilirim. Buradan bizler birebir olarak kazanmış olduğumuz kriptolar birebir oranında değişime uğrayacak. Artı bizler buradan ayakkabı kazanma şansına sahibiz. Tabi değeri ne olur onu bilemem arkadaşlar. Bizler yapmamız gerekenler katılmış olduğumuz airdrop'taki ücretsiz tokenlerimizi çekmek. Şimdi ana sayfamıza dönüş yapalım. Videomun açıklamalar kısmında da gerekli tüm linkleri sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle bu sayfaya gelmemiz gerekiyor ve geldiğimizde bizler bu airdrop'a ilk katıldığımız anda, bunu videosunda da ilk zamanlar söylemiştim. Mutlaka cüzdan adresinizi bağlayın ki buradan yarın bir gün herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamayalım diye. Bazı arkadaşlarımız bağlamadığından dolayı gerçekten büyük bir fee ücreti ödedi. Buradan bizler, ben iki yüz on adet fee ödedim. Şimdi yapmamız gerekenlerden bir tanesi bu buraya cüzdan adresimizi tekrardan bağlamak. Ama cüzdan adresimizi bağladığımızda bizlere bir uyarı geliyor arkadaşlar. Burada ne uyarısı geliyor? Bizler önceden buraya AVAX G-Chain ağında bağlamıştık. Yani MetaMask'ımızı AVAX ağında bağlamıştık. Ama şu anda StepUp'ın kendi ağı var ve kendi ağını kurmamızı istiyor. Direkt burada uyarı vermesinin sebebi de zaten bu arkadaşlar. Direkt bizlere kurmamızı istiyor ve kendisi otomatikmen kuruyor. Bilgisayardan yapacak arkadaşlar. Zaten direkt ağı kendi otomatikmen kuruyor bağladığınızda. Buna gerek kalmıyor. Eğer ki ağı kurmayabilir, kurmazsa ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Chainlist nokta org'a gelip cüzdanınızı buraya bağlayıp sizler buradan StepUp yazıp şuradaki arama motoruna StepUp yazıp direkt Step Network çıkıyor arkadaşlar. Bunu cüzdanınıza Add Network, yani burada Add to MetaMask, yani MetaMask'ınıza eklemenizi istiyor ve buradan da basarak sizler direkt MetaMask'ınıza eklemeniz gerekiyor. Ekledikten sonra sizlere şöyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Buradaki ağınız arkadaşlar StepUp'ın Step Network ağı olacak. Buraya F I T atmanız gerekiyor. Yani cüzdanınızda bir miktar F I T olması gerekiyor ki sizler buradan F A T tokeninizi alabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa herhangi bir şekilde F A T tokeninizi çekim talebinde bulunamıyorsunuz. Şimdi cüzdanımızı bağladık. Ağımızı da ekledikten sonra yapmamız gereken nedir? Şurada sizlerde talep et butonu olacak. Burada da zaten belirtmiş talep ücreti on F I T diyor arkadaşlar. Minimum cüzdanınızda on bir, on iki, on üç tane F I T bulmanız gerekiyor. Bu F I T F'leri nereden bulabilirsiniz? Şimdi buraya F I T göndermeniz için de arkadaşlar şu şartı var.
Step Network üzerinden buraya F I T F göndermeniz gerekiyor. Buraya hangi borsalardan gönderebilirsiniz? Şu anda benim e, araştırmalarımın sonucunda Bybit borsası ve Gateio borsasından buraya F I T F'yi sizler Step Up Network'ünden gönderebilirsiniz. Step Network'ten gönderebilirsiniz. Eğer ki AVAX G-Chain veyahut da AVAX ağından gönderirseniz hiçbir şekilde gelmez. Havada kalır. Yani o da AVAX ağında kalır. Sizlerin hiçbir şekilde faydası olmaz. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Step Network üzerinden göndermeniz gerekiyor. Şimdi buraya cüzdanımızı gönderdikten sonra buradan talep et. Tümünü talep et butonu çıkıyor. Sizler buradan tümünü talep edebiliyorsunuz. Tümünü talep ettiğinizde ve F A T'ın kontrat adresinde videomun açıklamalar kısmına bırakmış olacağım arkadaşlar. Buradan da sizler F A T'ı cüzdanınıza eklemeniz gerekiyor ki görünmesi lazım. Böyle bazen görünmemezlik oluyor. Şimdi cüzdanımıza bunu ekledikten sonra da yapmamız gereken başka bir adım var mı? Şu anda yok. Eğer ki Aralık birinden sonra da bizlere birebir oranında bunlar değişilecek. Yani F A T tokenlerimiz bunlar değişime uğrayacak. Hangi kriptoya uğrayacak? Kalcal, K C A L diye bir kriptosu var StepUp'ın altcoin'i. Bunun birebir oranı değişecek ve artı sürpriz hediyeler de bizleri bekliyormuş. Bunun da duyurusunu zaten yaptılar. Bunun da dediğim gibi ne olabilir bu sürpriz hediyemiz? Şu anda StepUp'ın zaten kendi aplikasyonu test aşamasında ve erken erişim airdrop olarak düzenlendi. Çoğu kişi StepUp'ın kendi aplikasyonunu kurdu. Kurması gerçekten biraz sıkıntılı bir bölüm. Onu da sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi yapmamız gerekenler StepUp'ın aplikasyonunu kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Erken erişimden belki buradan bizlere bir şey verebilir. Tabii bizler buradaki kazanmış olduğumuz on bin adet, işte beş bin adet, on bin adet F A T'larımızdan birebir oranında değişiminden sonra da bizlere ekstra sürpriz olarak bir ayakkabı gelirse şansımıza gerçekten ciddi para kazanma şansımız var. Neden? Şu anda bile en ucuz ayakkabısı arkadaşlar kırk kırk beş doların üzerinde. Yani bu StepUp'ın kendi aplikasyonu bir anda e, tam sürüme geçtiğinde, beta sürümüne geçip ve yürü kazan uygulamasına aktif hale tam geldiğinde belki de ayakkabıların değeri bir anda dört yüz kırk dolardan dört yüz dört bin dolarlara çıkma şansı var. Neden? Step'in uygulamasında da bildiğiniz gibi yüz on Solana'ya ayakkabı alınıyordu. doksan Solana'ya, yüz on Solana'ya, yüz elli Solana'ya ayakkabı alınıyordu. O zaman da Solana yüz otuz yüz kırk dolarlar civarındayken alınıyordu. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Şimdi şöyle söylüyorum. Buna bir anda Step'in uygulamasında nasıl bin dolarlık, üç bin dolarlık, yedi bin dolarlık, on iki bin dolarlık ayakkabı alanlar da vardı. Bunlar çok mağdur oldu. Neden? Solana bir defa düştü.
E, kazanmış oldukları G S tokeni de düştü. Otomatikmen kazançları da düşmüş oldu ve gerçekten çok büyük zarar ettiler. Tabii bizler buradan daimi olarak ücretsiz bir şekilde katıldığımız için ve ücretsiz talep ettiğimizden bizler ücretsiz bir şekilde de ayakkabı kazanırsak gerçekten bekletmekte fayda var. Tutarsak ciddi bir para kazanma şansına sahibiz. Tabii bunu ilerleyen günlerde aralığın birinde de buradaki bugün claim ettiğimiz kriptolar aralığın birinden sonra duyurusu da geldikten sonra sizlerle de ayrıyeten bir video paylaşacağım. Nasıl değişim yapılıyor ve ne, neler yapmamız gerekiyor ile ilgili ayrı bir videoda sizleri bekliyor arkadaşlar. Şimdi buradan talebimizi yaptıktan sonra cüzdanımızda tutmamıza fayda var. Cüzdanımızda bekleteceğiz arkadaşlar. Şimdi ben Telegram bölümüne geçiş yapacağım arkadaşlar. Oradan da sizlere ufak ufak e, Step App'ın aplikasyonunu nasıl kurabilirsiniz? Bununla ilgili detaylı bilgilendirmeleri de oradan vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Telegram kanalımıza da geldik. Telegram'da StepUp'ın chat kanalı var arkadaşlar. Burada her saati görmüş olduğunuz gibi yirmi elli beş, yirmi bir elli beş, yirmi iki elli beş her saati elli beş geçe burada kod paylaşılıyor. Ve bizler bu kodu indirmiş olduğumuz Google Play'e sizler girip Step Up yazdığınızda Step Up'ın uygulaması çıkıyor. Bunu indiriyorsunuz ve kurulumda sizlerden bir mail adresi istiyor. Mail adresinizi yazdıktan sonra mail adresinize bir kod geliyor. Bu kodu giriyorsunuz ve sizlerden aktivasyon kodu istiyor arkadaşlar. Bunları kimseden istemeyin çünkü ne? Sadece ve sadece aktivasyon kodunu chat kanalından veriyorlar. Hiçbir yerde de aramayın arkadaşlar. Bunun da linkini videomun açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Burada her saati elli beş geçe, yani sekiz elli beşte, dokuz elli beş, on elli beş, on bir elli beş, on iki elli beş gibi her saat elli beş geçe burada on adet bizlere kod veriliyor. Bu kodlardan bir tanesini hemen hızlı bir şekilde girip sisteme dahil olun arkadaşlar. Erken erişimden de belki bizler bir şeyler kazanma şansına sahibiz. Bunun dediğim gibi direkt Google Play'e hiç linke gerek yok arkadaşlar. Referans zaten hiçbir şekilde referans bağlantısı da yok. Referans kazancı da yok. Direkt Google Play'e girerek Step Up yazıyorsunuz ve uygulamayı indiriyorsunuz. Ondan sonra da buradan sizler aktivasyon kodu istiyorlar ve aktivasyon kodunuzu da buradan alabiliyorsunuz. Telegram Türkiye kanalı vardı arkadaşlar StepUp'ın, ama orada da pek kodlar paylaşılmıyor. Paylaşılsa da dahi kodlara yetişmenizin mümkünatı yok. En ideali yine Telegram chat kanalı var. Bu chat kanalından sizler ücretsiz bir şekilde buradaki kodlardan alabilirsiniz. Tabii dediğim gibi mümkün mertebe çok hızlı olmanız gerekiyor. Şimdi videomuzun dediğim gibi adım adım sonuna doğru yaklaştık arkadaşlar. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olun ve güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Sorusu olan arkadaşlar da yorumlar bölümüne yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu mutlaka beğenin arkadaşlar. Çünkü ne vermiş olduğumuz emeğe karşı. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.